Keskin nişancı uyuşturucu baronunu hedef alır ama onu doğrudan vurmaz. Bunun yerine baron yaklaştığı anda bir kule vincinin halatına ateş eder. Silahın gürültülü sesi uyuşturucu baronunun hemen kurşun geçirmez bir arabaya sığınmasına neden olur. Ancak keskin nişancı bir kez daha ateş eder. Bu sefer tonlarca yükü aracın üzerine düşürerek kaçmaz. Polis gelene kadar sakin bir şekilde bekler. Asıl planı peşinde olan bir katilden saklanmak için hapse girmektir. Mahkemede bir doktor tıbbi kayıtlarını gösterir ve onun akıl hastalığı olduğunu iddia eder. Bu yüzden hapse gönderilmez. Onun yerine bir akıl hastanesine sevk edilir. Ama nakil sırasında keskin nişancı garip bir şey fark eder. Etrafındaki herkes kulaklık takmaktadır. Bir terslik olduğunu anlayınca birkaçını kenara iter ve yakındaki bir odaya koşar. Katil kimliğinin açığa çıktığını anlayınca hızla silahlarını çıkarır ve herkese ateş etmeye başlar. Sonunda tesadüfen sadece bir doktor hayatta kalır. Aynı anda keskin nişancı katille yüz yüze gelir. Hızla katilin silahını kapar ve ona doğrultur. Ama ateş ettiği anda çıkan gürültü yerini belli eder. İki katil daha bunu duyarak oraya koşar. Keskin nişancı bir kapının arkasına saklanır, onları gafil avlamaya hazırdır. Ancak katillerden biri aniden kapıyı tekmeler ve onu yere savurur. Katil içeri dalar ve hızla ateş eder. Katil yeniden şarjör değiştirirken keskin nişancı sıçrayarak karşılık verir ve üstünlüğü ele geçirir. Tam o sırada doktor arkasında bir katil onu kovalarken odaya girer. Keskin nişancı ateş etmeye çalışır ancak mermisi bitmiştir. Daha kötüsü dışarıdan başka katiller de onlara nişan almaktadır. Hızlıca düşünen keskin nişancı katilin nişanını bozmak için bir ayna tutar. Ardından doktora bir silah alıp yardım etmesini söyler. Beklenmedik şekilde doktor yaralı meslektaşını görür ve ona yardıma koşar. Katil onu fark edip ateş eder fakat doktorun sırtına bağlı silah kurşunu durdurur. O anda keskin nişancı bir tüfek kapar, doktora bir büyüteç verir ve onu pencereye doğru iter. Ardından doktorun elindeki büyütecin içinden nişan alarak ateş eder. Kurşun dürbünü delip geçer ve katilin kafasına saplanır. Tam rahatlamaya başlamışken başka bir grup ortaya çıkar. Keskin nişancı çıkmaya çalışır ama doktor aniden arkasından saldırır ve ona bir sakinleştirici enjekte eder. Keskin nişancı uyandığında yakalandığını anlar. Grup ondan önemli birini öldürmesini ister. İlk başta reddeder ama çoktan içine küçük bir bomba yerleştirmişlerdir. Başka seçeneği kalmadığı için kabul eder fakat bir şartla doktor onunla gelmek zorundadır.